Uyuyan güzel uyanmış. Şimdi eğlenme sırası bizde küçük Feride.
Ne olursun yapma. Ne olur hayır. Hayır dokunma bana, hayır. Bırak. Bırak. Hayır.
Feride.
Dokunma bana. Sakın dokunma.
Tamam, sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim.
Yaklaşma dedim. Yaklaşma dedim.
Tamam Feride. Sakin ol. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Sen de camdan uzak dur, tamam mı? Gel.
Git buradan. Git.
Feride tamam. Sakin ol. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Bana güvenmek zorundasın.
Neden? Neden güveneyim?
Çünkü sana inanıyorum Feride. Anladın mı? Senin masum olduğunu biliyorum. Hadi.
Bittim Tunç. Keşke bıraksaydın beni. Keşke kurtarmasaydın, dönseydim.
Saçmalama Feride, ne yapıyorsun? Bırak şunları. Geçecek tamam, sakin ol. İyileşeceksin. Sen de mutlu olacaksın.
Nasıl? Şu halime bak. Bittim, kirlendim. Ancak ölünce geçer bunlar.
Ne olur böyle düşünme Feride.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Çok kötü şeyler oldu. O pis elleriyle dokundular bana. Kendimden nefret ediyorum. Yaşayamam böyle. Hayatta gerçekten beni seven tek insanı kaybettim. Cüneyt için yokum artık. Yaşamak için bir amacım yok. Ölmek istiyorum, ölmek istiyorum.
Bana bak Feride. Gözlerimin içine bak. Sana bir amaç vereceğim. Yaşamak için bir amacın olacak. Geçti tamam.
Çok solgun ve bitkin görünüyorsun. İyi bir tedaviye ihtiyacın var.
Tunç, sen niye bu evde yaşıyorsun ki artık? Eylül'ün evi
O işler değişti. Burası artık benim evim.
yoksa Cüneyt'le o evlendiler mi?
Hayır, daha evlenmediler. Ama sen bir an önce toparlanmazsan evlenecekler.
Neden toparlanayım ki?
Aşkın için. Amacın bu olmalı.
Nasıl Tunç? Nasıl yapacağım? Artık hiç gücüm kalmadı.
Belki daha çok acı çekeceksin Feride. Ama sonunda zafer senin olacak. Çünkü sen suçsuzsun. Ve bunu herkese kanıtlayacağız. Suçlular yaşarken sen ölmeyeceksin. Söz veriyorum.
Anlamıyorsun Tunç. Paramparçayım ben. Ne gücüm kaldı, ne de umudum.
Sana yaptıklarımdan dolayı ben de çok pişmanım. Senin o evden atılmana göz yumdum. Ama hatamı anladım. Herkes anlayacak. Ne olur bana güven. Tamam. Hadi biraz dinlen, sonra konuşuruz.